Bak ama ne güzel değil mi? Ben sana burada ne güzel kıssalar anlatabilirim. Burada. Asla da küçümsemiyorum onu. Burada alıyor, böyle geliyor, işte şöyle oluyor. Anlat, anlat. Hiçbirisi dokunma hocam ya. Ya sen anlatsana. Sana anlatıyorum zaten. Elif, la, estağfirullah. Elif, la, mim, zalikel kitabü la raybe fi. İşte elif, la, mim. Allah bilir. Resulüne bildirdi. Kur'an-ı Kerim gayet anlaşılırdır. Zalikel kitabül mübin. Tilke ayatul kitabil mübin. Başka ayet-i kerimelerde. La raybe fih. Bunda şüphe yok. Bu harfler bile kitaba ait. İşte bunlar da Allah'ın ayetleri. Hemen bunlar söylendikten sonra اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O kimseler ki Allah Teala dinle, dinle, dinle. Gözünden kaçar. Ayetinde manasını verme. Reji. Dinlesinler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Görünmeyen Allah'a inanırlar. Çüş, çüş. Allah'ın gayb diye bir ismi yok. Oradaki gayb Allah değil. Oradaki gayb ne? Allah onlara cennet mi verecek? Cehennem mi verecek? Nasıl bir akıbet bekliyor? Para olacak mı? Olmayacak mı? Ömürleri var mı? Yok mu? Buna bakmazlar. Sadece Allah'a inandıkları için vazifeli oldukları işi yaparlar. Öğretmen gibi. Çocuk belki ileride şu mu olacak, bu mu olacak, onu tanı, ona bakmaz. En güzel şekilde öğretmenlik de gayba iman gibidir. Öğretmenlik mesleği gibi. Namaz. Anlat, al işte yine söylüyorum, yine söylüyorum. Duaya geleceğim birazdan. Hazreti Cüneyd-i Bağdadi'nin bir mecusi komşusu var. Mecusi komşusu kışın böyle ekmekleri bilmem ne zor bulunuyor o zaman. Şimdi çöpten bile toplayabilirsin ekmeği. Eskiden öyle değildi ki. Kuşlara böyle yem veriyormuş. Ey koca gavur demiş. Ahbabı latife yapıyor. Ey koca gavur. Ya kuşlara falan yem atıyorsun. İman etmedikten sonra bir faydası. Dinle. İman etmedikten sonra sana faydası yok ki demiş. Adam böyle bir durmuş. Ya Cüneyt bir şey soracağım demiş. Şimdi ben bu kuşlara yem attığımı senin Allah'ın görüyor mu? Tabii ki demiş. Bana yetiyor demiş. Allah Allah, şaşırmış. 2-3 hafta sonra bu zat ölmüş. Hazreti Cüneyt bir bakmış ki adam cennette. Olamaz demiş ya. Sen cennete giremezsin. La ilahe illallah demeden, Muhammedur Resulullah demeden cennete giremezsin. Doğru söylüyorsun demiş Cüneyt. Allah bana iman nasip etti. Nasıl oldu?
Son nefesteyken Allah bana perdeyi açtı, kalbimin mührü çözüldü. Ve dediler ki bana, o gün Allah bunu görüyor diye kuşlara yem atıyordun ya, Allah'a karşı o saygından dolayı Allah kalbindeki mührü açtı. Ya kardeşim, 70 senelik mecusi kadar olamıyor muyuz ya? Yu'minûne bil gayb. Rabbim bilir ne yapacağını. Ben kulluğumu yapayım. Dedikten sonra Allah buyuruyor ki yukimûne salah ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Kendi imkanlarını başkalarıyla paylaşırlar. Allah'a dua eder, namaz kılarlar. Bak şu 3 günde 3 senelik, 30 senelik ibadetin ecrini kazanabilirsin. Adam senelerdir fark etmiyor. Bir doktora gidiyor, bir check-up yaptırıyor. 3 günde ölecekken hayatı değişebiliyor. Bir stent takılıyor, bir damar değişikliği, bir anjiyo yapılıyor, açılıyor damarı. İnanmıyor musun buna? İnanıyorsun. Kaç saat sürdü operasyon? 4 saat. Bambaşka bir adam oldum. Artık merdivenleri 2-2 çıkıyorum diyorsun. Artık neyi anlatabilirim ki? Dua vakti geliyor. Ramazan'da şu son 3 günde kardeşlerim, bak şu son 3 günde ya. Hadi ya. Gelin birbirimize de dua edelim. Bunlar oyun değil ya. Öyle bazı ukalalara da buradan gitsin. Ya televizyon şovu falan. Sen oradan öyle konuş. Ben benim insanlarımla, şu anda beni Allah için dinleyen insanlarla bir noktaya doğru gidebileceğime inanıyorum. Ve o inancımla da bunu yapıyorum. Allah Teala sivrisinekten bile ibret veren Allah. Birbirimizden mi ibret geçmeyecek, feyiz geçmeyecek, bereket geçmeyecek? Şimdi bugün müsaadenizle biraz dua faslını uzun tutalım. Kur'an'dan da bazı dualar şey yapacağım. Anlayamadığın yerleri bil ki sen Kur'an'dan bulup okuyamayacağın için ben okuyorum. Efendimizin sünnet dualarını okuyacağım. Sıkılmadan dinleyeceğini ümit ediyorum. En azından benimle beraber amin dersen biz de ümmeti Muhammed'de feyziyab olmuş olur. Ne dersiniz? Bak şurada İstanbul için imsak vakti. Doğudaki illerimizde şu an sabah namazını kıldılar. Belki de tesbihata oturdular belki. Hadi. Allah Teala şu yapacağım duaları benim ağzımdan değil, ağzı duaya layık kişilerin duasına ilhak ile müstecab eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi sana aşıklar, sana duaya layık ağızlar hürmetine sen dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi biz sana dua etmeyi bile bilmeyen kullarız. Sen bizim Allah'ımızsın. Sen bizi meccanen affeyle.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Mücibes Sailin, cümlemizi iki cihanda aziz eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Ya Rabbi, Efendimizin en çok ettiği duayla sana dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle. Yine Kur'an-ı Kerim'inde beyan ettiğin duayla Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. İnneke la tuhliful mi'ad. Ya Rabbi, ahir akıbetimizi nur eyle. Ya Rabbi, bizi sırat-ı müstakiminde sabit kadem eyle. Peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla bizleri haşr cem eyle. Efendimiz Kadir Gecesi'nde kendisi ve ümmeti için nasıl dua etmişse şu an bizi etmiş gibi kabul eyle. O duaların kabulüne bizi mazhar eyle. Göçmüşlerimize rahmet eyle. Bakidekilere sıhhat selametler ata eyle. Şu ne güzel millettir ya Rabbi. Şu ne güzel bir toplumdur ya Rabbi. Her köşesi cennet gibi bir vatandır ya Rabbi. Ya Rabbi, üzerimizdeki Ramazan'ın, şu vatan toprağının, şu bereketin şikayetinden bizi emin eyle. Şu evlatlarımızı, kardeşlerimizi, kalplerini bir noktada senin razı olduğun şekilde birleştirip tevhid eyle. Evlatlarımızı, zürriyetlerimizi imanlı eyle. Ezan-ı Muhammedisiyle, imanlı nesilleri ve sineleriyle şu milleti sen ya Rabbi muzaffer kıyamet sabahına kadar payidar eyle. Ya Rabbi, bu millet için, insanlık için güzel işleri kimler yapıyorsa rızana uygun, rızana uygun kimler yapıyorsa hepsini muvaffak eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara eda nasibi müyesser eyle. Şu anda hastane köşelerinde param yok, evim yok, ne yapacağım ben diye naçar olan kardeşlerimiz var. Bizi insan olarak görüyorlar. Şu anda dua ediyorlar. Bize de dua etsin diye bekliyorlar ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırına, Kadir Gecesi hatırına, şu Ramazan-ı mağfiret nişan hatırına, şu seherde sana ağlayan, istiğfar eden aşıklar, sadıklar hatırına, masum yavrular hatırına, beli bükük ihtiyarlar hatırına sen dualarımızı kabul eyle. Değil namerde, bizi merde dahi muhtaç eyleme. Ya Rabbi, Razıyız senden. Sen de razı ol bizden. Ya Rabbi hayırlar yaz başımıza. İyiler çıkar karşımıza. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.